Evet dostlar, balık avlamak için arayıp da bulamayacağınız, ayağınızın dibinde olabilecek harika göllerden bir tanesiyiz. Bir tanesindeyiz. Bu küçük gölette, şehrin göbeğinde kurulmuş olan küçük gölette, doğal gölette birbirinden lezzetli, birbirinden güzel, birbirinden farklı harika balıkları avlayabileceğiniz bir ortam. Karşıda gördüğünüz gibi birisi balık avlıyor zaten. Benim de planlarımdan bir tanesi bir gün gelip burada balık avlamak. Biraz daha havaların düzelmesini bekliyorum. Görüyorsunuz hafif patika yol. Evet. Sazlıklar. Oh, mis gibi bahar havası. Kuş cıvıltılarını da duyuyorsunuz zaten. Sazlıkların polenleri burada. Güzel bir göl. Ördeğimiz de oradan. Dostlar, bu harika doğa manzarasını izlemek keyif verici olduğu kadar sizlerle paylaşmak da keyif verici. Burada da böğürtlen ağacını görüyoruz. Evet dostlar, ortam böyle. Orada görüyorsunuz zaten örümcek ağları falan var. Daha fazla ilerleyebilirim ama gitmek istemiyorum. Çünkü yan tarafım hemen su olduğu için düşme ihtimalim de var. Evet arkadaşlar. Bir dahaki sefere umarım bu gölde balık avlarken sizlerle birlikte olurum. Görüşmek üzere.